Sarayburnu Camisi tabii biz bu halde çalışırken pandemi döneminde girince buna bir sebil su getirme projemiz vardı. 42 kilometreden Güzelyurt köyünden projelendirerek tam Milli Emlak'tan tahsisi yapılarak devlet müsaadeli tahlilleri de yapılarak buraya getirdik. Saniyede şu anda 150 litre su akıtıyoruz burada. 9 mermi granit oluklardan, granit sütunlar üstünde bir kubbe, onun altında 9 tane oluk diyoruz ona işte. Ondan su devamlı akmakta. Çok da güzel bir su, çok da takdir edildi, rağbet gördü. Vatandaşımızın da desteğiyle sağ olsunlar. Şu anda bak görüyorsun arabayla gidiyorlar yine. Buraya bir iki de araba koyduk. Sularını taşıyorlar. Alıp götürüyorlar. İçen bir daha içiyor. Çayını demleyen başka suyla demlemiyor. İçen başka su içmiyor artık bundan. Yoğun bir sarfiyatı var suyun. İnşallah içeride caminin ortasındaki havuzuna da aktaracağız onu. Oradan biraz su alacağız. Bir de buraya bir Kur'an kursu yapma projemiz var. İnşallah onu gerçekleştirirsek biraz da su ona alırız içerisinden. O şekilde yürüyecek inşallah.
40-50 kilometreden gelen bir su. Dağlık bölgeden gelen su.
Böyle kayalık, ormanlık alanda bir temiz sudur. Kaynak sudur.
Bu su yaklaşık 40 kilometre yukarıdan geliyor. Yayla suyuyla birebir. Bektaş, Karagöllü aynı hizada bir su. Allah getirenden götürenden vesile olan Allah razı olsun. Bulancak kaç ton su alır? Günlük 50 ton, 100 tona fazladır. Bak 10 kilo birden gidiyor. Yani bu suyun getiren bak babaların, anaların damarlarına şen olsun. Ölülerine rahmet eylesin.
Kaynak suyu değil mi abi bu?
Kaynak su doğal. İthal eden tepelerin tepelerinden. Buradan yaklaşık 40 kilometre. 40 kilometre demek bayağı yani. Karagöl'ün altı neredeyse.